Bugün Türkiye'mizin kurucusu, partimizin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen yedi yıl önce hayatını kaybettiği günün yıl dönümüdür. Ve biz bugün bize baba ocağı olarak emanet etmiş olduğu bu partinin birer neferleriyiz. Umut ederim ki kendisinin bize bırakmış olduğu bu eserleri gerek Cumhuriyet, Cumhuriyet'in değerleri gerekse Cumhuriyet Halk Partisi'ni muhafaza etmek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Değerli dostlar, eğer bugün çok farklı siyasi partilere mensup olan insanların tamamı Atatürk için gözyaşı döküyorsa bunun sebebine hepimizin bakması lazım. Gelin, hepinizin baba ocağı olan ve tertemiz ocağa siz de gelin katkı sunun, üye, üye olun. Bu nedenin bir tanesi de işte son günlerde çeşitli televizyonlarda, gazetelerde okumuş olduğunuz Aziz İhsan Aktaş örgütü mensubu şahıs geçen hafta bir televizyon programında gerek partimizin adını gerekse partimizin yöneticilerinin isimlerini zikrederek çok olumsuz cümleler kullanmıştı. Halbuki bekledik. Aslında aynı gün bu eylemi, bu işlemi yapmak istemiştik ama isterdim ki partimin genel merkez yöneticileri bunu yapsın. Bu olmayınca doğal olarak da bu görev bize düştü. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Biraz sonra e, size de birer nüshasını vereceğiz. E, bu şahsı, şahısla ilgili suç duyurusunda bulunuyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi tertemizdir. Hiç kimsenin gücü Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğini kirletemez. Buna da asla izin vermeyeceğiz. Ne bugün ne de yarın. Benzer olaylar yarın da yaşasa, yarın da bugün yapmış olduğumuz eylemin aynısını yapacağımızı size ilan etmek istiyorum.